Da
Yani dolayısıyla hani şöyle şeyleri şehir efsanesi olup olmadığını bilmediğimiz açanların sırayla bir şekilde öldüğünü biliyoruz. Ee, hani bu bir acaba bir, bir evet.
Karun hazinelerini inceledim ben. Rahmet olsun. Hayatta bir gazetecinin takip edebileceği en sıra dışı olaylardan biriydi. Karun hazinelerini çalındıkları ve götürüldükleri Amerika'da Metropolitan Müzesi'nde fark edip bunlar bizim ulusal hazinelerimiz diye bakanı uyaran, uzun bir mücadelede bilirkişi olarak görev yapan ve o hazineler New York'taki mahkemede kazanıldığında Türkiye haklı görülüp Metropolitan Müzesi üç yüz seksen beş parça Karun hazinesini Türkiye'ye teslim kararı aldığında paketleme için giden bir arkeoloğumuz vardı, Kazım Akbıyıkoğlu. Uşak'ta o hazineler geri döndüğünde kurulan, doksan beşte kurulan müzenin müdürü yapıldı. Yıllar yıllar sonra Ertan Hocam o hazinenin en önemli parçalarını uluslararası kaçakçılara satmaktan tutuklandı. Ve cezaevinde uzun yıllar geçirdi. Bütün ünvanlarını yitirdi arkeolog, devlet memuru. Yalnız bir adam olarak öldü. Bana şöyle demişti. Bu hazinenin lanetli olduğuna gerçekten inanıyor musunuz Kazım Hocam dedim. Kesinlikle inanıyorum dedi. Yıllardır dedi, onun dedi kazısında bulundum. O tarihten bu yana dedi boğuşuyorum. Bakalım sonunda o mu beni yiyecek dedi, ben mi onu yeneceğim? Karun hazinesinin laneti Kazım Akbıyıkoğlu hocayı yendi. Bir adam, onurlu bir adam, öğle yemeğini simitle geçiren bir arkeolog, Türkiye Cumhuriyeti Kültür Bakanlığı'na gidiyor, diyor ki Metropolitan Müzesi'nde sergilenmekte olan ve altlarında Doğu Ege Adaları yazan bu hazine bizimdir. bin dokuz yüz altmış sekizde küreden çalındı. Kümbetlerden, tümülüslerden çıktı. O dönem Mesut Yılmaz rahmetli Kültür Bakanımız. Mesut Yılmaz'ın girişimleriyle iki avukat tutuluyor. New York'ta Metropolitan'a dava açılıyor. Bilirkişi olarak Kazım Akbıyıkoğlu New York'a gidiyor. Yanında şöyle bir desen götürüyor. Metropolitan Müzesi'nde mezarın mezar taşı var. Türkiye'den de Manisa'da kalanını götürüyor. Mahkemede şöyle oturttuğu zaman hakim diyor ki olay bitmiştir. Tamam, Türkiye'nindir. Parçalardan kırabildiklerini taşımışlar altmış sekizde. Ve Kazım Akbıyıkoğlu o parçaların tek tek paketlenmesi sırasında Türk Devleti'nin bilirkişisi olarak bulunuyor. Onu onurlandırmak için Uşak'ta açılan yeni yapılmış mütevazi müzeye, müzeye müdür yapıyorlar.
Niye satıyor?
O müzede Her şeyin başında o var ve on beş sene sonra o müzenin müdürüyken ekonomik sıkıntıları nedeniyle Türkiye'ye getirttiği Karun Hazinesi'nin özellikle kanatlı e, broş var.
Ha, broş var, meşhur.
Sarı broş, deniz atı broşunu İranlılara satarken oraya sahtesini koymuş vaziyette yakalanıyor.
Evet. Deniz atı.
Cezaevinde görüşmek üzere başvuru yaptım. Akraba olmadığım için kabul etmediler. Kalp krizi geçirdi, cezaevinde öldü. Bir adamın hayatta iddiasıyla sınanması bundan daha dehşet verici olamaz. Gördüğüm en dehşet verici örnek. Ülkeye bu hazineyi kazandıran adam aynı zamanda bunun yağmacılığını yapmaktan on beş yıl aldı.
Evet. Ama bu serüven yani ve bu benzeri şeyler herhalde
Bu metafizik bir şey değil.
Yine de rahmet olsun.
e, metafizik bir şey değil tabii.
Bu metafizik ama ben metafizik
Hayır şey, burada benim e, bu olayı acıyla anmamın nedeni şuydu. O kazılarda bulunmuş adamlardan biri çatı katında, sıvasız bir çatıda şöyle dedi bize kürede, kasabada. Kadınlar dedi boylarından büyük şeyleri sardılar boyunlarına. Üç gün boyunca. Yağmaladık üç tane mezarı. İçinden çıkanları karı, adam köyde dolaşıyor. E, pantolon yok, kafasında şey var, kral tacı var. Öbür kadında altı metre altın broş var. Şey var, zincir var. En son birbirlerini yemeye başlamışlar. Nasıl paylaşacağız diye. Jandarmaya bir tanesi haber veriyor. Bunları alıyorlar. Ee, tabii sağlam bir sorgu. O sırada Ermeni asıllı uluslararası kaçakçılar Yunanistan üzerinden hazinenin dörtte üçünü Amerika Birleşik Devletleri'ne kaçırmayı başardılar. Dörtte biridir Türkiye'ye kalan. İşte o bütün o mezarları patlatma, tümülüsleri açma, höyükleri açma ve içindekileri yağmalama sürecinde bulunmuş biri şöyle dedi. Bir geldi, bir gitti. Ne bir çayı nasip oldu bana ne de diğer arkadaşlarıma. Rüzgar gibi geldi ve geçti.
Ne demek istiyorsun?
on bir on iki kişi, on bir on iki soyguncu,
hayrı olmadı yani.
Yani bunu bir paranormal bir şeye bağlıyor musun?
birinin oğlu traktörün alt...
Yani bir bela mı vardı?
Hayır, mezar, mezarın eşyalarıydı onlar.
Evet.
Mezarları paramparça ettiler, ölüleri talan ettiler. O mezarlar da soylu mezarlarıydı ve belli bir ritüelden sonra kapatılmış mezarlardı. Saygısızca o mezarlara girdiler. O mezarlardaki kişisel eşyaları, hani ölünün malı yar olmaz diye bir söz vardır Anadolu'da. Ben çok inanırım buna. Ölünün malı diriye yar olmaz diye. Ee, o saygısız yaklaşım O şeye bakın, Uşak'taki Karun hazineleri yağmasında görev alan köylülerin, oradaki o tümülüsleri açan köylülerin hepsinin hayatında dehşetli trajediler, kör olanlar, oğlu traktörün altında kalanlar, yıllarca hapishanede yatanlar, içlerinden bir tane bir Cumhuriyet altını kadar fayda görmüş yoktur. Hepsinin hayatı kaymıştır. Hepsinin hayatı kaymıştır.
Evet. Şimdi tabii bu da
Mezar soyguncularına da
Ben buna metafiziksel örnek vermek istiyorum.
bir şekilde, evet, lütfen.
Şimdi biz oradan döndüğümüz zaman dönerken Saadettin Teksoy Bey dedi ki, Volkan Bey dedi, ben sizi bir müze müdürüyle tanıştıracağım. Çok enteresan bir olay anlatacak size dedi. Yol üstünde uğradık kendisine.
ha Kazım Bey'le sen de tanıştın.
Evet.
Tamam.
Fakat e, o zaman bu çalma olayı olmadan önce bana Kazım Bey şunu anlattı. Dedi ki Volkan Bey, biz bu e, şeyde sekiz kişiydik bu ekipte. Bir yıl içerisinde biz burayı e, e, hani kendimiz kaz, kazıp bulmadığımız halde, kendimiz menfaatlenmediğimiz halde bu şey gel, gelince bize geldikten sonra bu hazine e, bir ay sonra en alttaki görev, kazı işleriyle uğraşan görevlimizin başına şöyle bir olay geldi. on beş gün sonra onun şefinin başına bir olay geldi. Bir iki, iki ay sonra şu oldu.
Bende kaydı var.
Sen de var mıydın o konuşmada?
Tek tek e, Karun hazineleriyle uğraştıktan sonra, uğraşmaya başladıktan sonra başına gelenleri tek tek anlattığı video kaydı var rahmetlinin.
İşte o konuşma mıydı o bilmiyorum da.
Karısından boşanıyor, karısı sonra gelip onu bıçaklıyor.
Evet. Birisinin oğlu trafik kazası geçiriyor. Fakat diyor silsile en alt çalışandan başladı. Şef yardımcısı, şef, müdür yardımcısı, müdür ve şimdi sıra bana geldi diyor. Bir sene içerisinde diyor hepimizin başına bela geldi ama böyle ciddi belalar. Yani birimizin evi yandı, birimizin çocuğu öldü.
Yani buradan şunu mu diyorsun definecileri?
Hayrını göremedik diyor yani.
Yani burada bu işlerde uğraşmak
Define avcılığı tehlikeli iş.
Evet, tehlikeli iş, evet.
tehlikeli iştir. Hani
Kesinlikle, kesinlikle.
Bir risk gerçekten vardır. Ha, inanana geliyor bunlar hep, inanmayana gel. Nereden biliyorsun inanmayana gelmediğini? İnanmayanın lastiğinin otobanda sakin sakin giderken, arka bagajda da malzemeler doluyken lastiğin yüz elli ile giderken patlayıp araba seksen takla atıp inanmayan da ölebilir.